İstanbul'da şu anda en çok konut fiyatları Kartal, Kadıköy bölgesinde yükseliyor, Anadolu yakasında. Neler söyleyeceksiniz bununla ilgili? Nasıl bir potansiyel var burada?
Şimdi son istatistiklere bakarsanız Kadıköy'de %15 gibi bir fiyat artışı, Kartal'da da bir yükselme var. Kentsel dönüşümle başlayan bu projeler Kadıköy'deki insanların daha hassas olmasından kaynaklandığına inanıyorum. Çünkü Türkiye'nin en fazla riskli bina tespiti yapılan ilçesi Kadıköy. Onun için de burada bu kadar yenileme yapılması gayet normal. Bu yenilemeden kaynaklanan bir fiyat artışı da söz konusu. Fakat tabii burada bu nereye kadar gidecek? Çünkü arsa payı maliyetleri Anadolu yakasında çok yüksek. Artık arsa sahipleri yapılacak binaların niteliklerinden ziyade kendi işte kiralarının, taşınma paralarının derdine düşmüş vaziyette. Burada devletten de kira almalarına rağmen müteahhitlerden çok yüklü miktarda kiralar almaktalar. Bence bu ne kadar doğru? Bense biraz daha farklı düşünüyorum. Biz bireysel kiralarla, kira gibi, taşınma yardımı gibi paralarla konuşacağına binaların niteliklerinden bahsetmemiz gerekir diye düşünüyorum. Şimdi kentsel dönüşümden dolayı yoğun bir yapılaşma var. Bunun İstanbul'da niye kentsel dönüşüm yapıyoruz? Depremden dolayı. Şu anda yaptığımız sadece fiziki yenileme. Bunun çok doğru olmadığını düşünüyorum. Fiziki yenilemeyi yaparken şu anda cephe karmaşası var. Herkes istediği cepheyi istediği şekilde yapıyor. Bunun bir kuralı düzeni olması lazım. Devletin bunu ele alması lazım. Yani depreme dayanıklı binalar yaparken bunların cephelerinin de bir standardı olması gerekir diye düşünüyorum. Şu andaki önümüzdeki en önemli konulardan birisi bu olacağına inanıyorum.
Bağdat Caddesi de gündemde bu aralar. Orada bir dönüşüm, bir değişimden söz ediliyor. Neler olacak ilerleyen zamanlarda?
Valla şimdi 30 bin, Kadıköy'de 30 bin bina olduğu tespit edilmiş. Bunun %10'u 3 bin tanesi 98 yönetmeliğinden önce yapılmış. Diğerleri yani 3 bin tanesi 98 yönetmeliğinden sonra yapılmış, pardon düzeltiyorum. 27 bin tanesi riskli Risk taşıyor. Ha bunlar yerle bir olur mu onu kimse söyleyemez ama riskli bina başvurusuna yapılan binaların çoğunun riskli olduğu ve Kadıköy'ün bu konuda birinci olduğu görünmektedir. Keşke olmasaydı. Biz de riskli bina tespiti yaparken binalar riskli çıksın diye istemiyoruz. Keşke onlar yaşanılabilecek konutlar olsa. Kadıköy'de bu değişim 10-15 yıl sürecek gibi gözüküyor. Onun için bizim bir de Türkiye'de şöyle bir sıkıntı var. Bazı sektörler bazı dönemler öne çıktığı zaman bütün millet müteahhitliğe soyunuyor. Yani bunu basından, yazılı görsel basından da izliyoruz. Şu anda herkes müteahhit olmuş vaziyette. Bence bu İnşaatçılar Derneği'nin buna ön ayak olup bir önlem alması gerekir. Herkes istediği gibi bugün berberler bir kurstan geçiyorsa, işte herhangi bir konuda uzman olmak için şu anda biz yine sertifikasyondan bahsediyorsak, çalışacak elemanlarımızın belirli kurslardan geçmesini gündeme getirmişsek, müteahhitlerin hiç böyle bir şey yok. Önüne gelen müteahhitlik yapıyor. Bunlardan gelip kalıcı olanlara kapımız açık. Fakat sektörün hareketliliğinden gelip de sonradan sektöre bir şey katmadan gidecekleri biz aramızda istemiyoruz. Yani kalıcı olanlara buyurun, gelin bilginizle, birikiminizle bize yardımcı olun. Ama sadece burada bir şey var, şu anda gündemde olan bir inşaat sektörünün hareketi var. Bundan istifade etmek için geliyorlarsa gelmesinler diye düşünüyorum. Kadıköy'de bunu yoğun yaşıyoruz. İstanbul'un dışında Anadolu'nun bütün şehirlerinden buraya insanlar akın akın ediyorlar. Ve dolayısıyla burada arsa payı maliyeti yüksek olduğu için daha da yükseltiyorlar çıtayı, arsa payını. Ondan sonra da bu yüzdelerle altından kalkamayacakları zaman maalesef Kadıköylü sakinler mağdur olacak. Biz bunların mağdur olmaması için önceden önlem alınması gerektiğini düşünüyoruz.